Evet beyler, ben Aytuğ Aykut. Yanımda yine aynı 3 dörtlü var.
Muhteşem.
Benim çıkmam lazım yalnız ha.
<laughs> Neden?
Psikopat parents. Çu çu. Çu çu.
Çıkıyor mu Doğu?
Evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Çu.
<laughs> Bombanın üstüne yürüyeceğim bak.
<laughs> Ya Doğu çık hadi. Doğu çık da çıkacağız, biz de dışarı çıkacağız.
Evet ya. Abi bir video çekmiştik şimdi.
Evet arkadaşlar, Doğu 521 gördüğünüz gibi çıktı.
Biz 3 kişi de devam ederiz. 3 kişi de.
Evet.
3 kişi.
Muhteşem üçlü, muhteşem üçlü olduk olmuştu.
Evet.
Ya kes Furkan.
Evet, burada geçen videoda Batuhan Kaplan'ı anmıştım arkadaşlar. Yine anmak istiyorum. Çok değerli bir üyemiz.
Ya eğilim Batuhan Kaplan'a dua edelim.
Ha.
<laughs> Gel buraya gel.
Give your best shot motherfuck fuck fuck Batuhan. Kap kap kaplan. Civi civi. <laughs> Batuhan Kaplan abi tek.
Bak şu an Batuhan Kaplan için sürünüyorum bak.
<laughs> Bak.
Batuhan senin için bu.
Batuhan bu da senin için. Batuhan Kaplan için sürünüyorum arkadaşlar. <laughs>
Batuhan!
Batuhan gör bunları.
Of, Batuhan için sürünerek 49 metreden adam aldım.
Batuhan için kendimi zombilere yem edeceğim.
Batuhan!
<laughs> Batuhan bu bombalar senin için. <laughs> Ya Şahin.
Oha! Kaç.
Oy. Oh. Oh. <laughs> Üçümüzü de almış. Oo, Şahin yaklaştı.
Ben yokum.
<laughs> Gamep. Beyler Gamep'in ismini andık.
Oğlum benim niye yok? Doğu çıktı, onun şeyi var, benim yok abi.
İşte o sen olarak geçiyorsun.
Ha, anladım.
Şunu yeniden başlatalım. Dur dur. Sıfırla. Yeniden başlat. Tamam. Restart checkpoint yaptım.
İkinci bölüme mi geçtik biz?
Evet şu an ikinci videodayız.
Step 6. It's kinda tricky.
Evet tamam, şimdi bu el daha iyiyiz. Değil mi beyler? Ha?
Aynen.
Batuhan Kaplan'la falan.
Abi lag çok kötü ya, lag olmasa. Dur dur. Koşanlar için.
Ha.
Hey.
Hadi adam gibi oynuyoruz.
Buradan da gelirse bir tane.
O zaman şu da sana gelsin.
Oo, 3 4 1 yaptım ama bomba falan atmadım. Nasıl oldu anlamadım.
Arda arda duruyorlar, vuruyorsun öyle.
Ha.
Koşanı vurdum. Gel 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 buraya gel.
Videodayız abi. Siktir.
Furkan gelsene şuraya oğlum.
Ölmedim Batuhan Kaplan için.
<laughs> Salak öldü.
Lan. Oğlum 3 silahta mermi yok lan, ne yapacağız?
Let them come. Salak safe house'dan yeni çıktım. Nasıl bir salaksın sen?
<laughs> Almıyorum ki ben save olsardan bir şey. Ben survival'ım oğlum. Kaç!
Adam safe house takılmıyor ya.
Koşan.
Sen de koş. Mermi yok oğlum, ne yapacağım?
Ya Furkan gel şuraya abi.
Yok.
<laughs> Koşanlar takip edin. Fatih koşan avcısı gibi ha.
Ölümüne yardım. Furkan Yavuz!
<laughs> Her Yavuz Buruşuk.
Aa, Karbon Speed. Oğlum takipçilerimiz için hepsi.
O değil, koşanı vurdum önden, arkadan başkasını vurdum.
Nasıl?
Bak var ya.
Abi kusura bakmayın bugünlük böyle.
Ya Aytuğ bak adam ol.
Abi ben sana size dedim ama.
Şaka yaptım lan.
Lagım
Abi sen
olacak.
abin laftan anlamıyor mu?
Anlamıyor abi. Bana diyor senin oyunlar indirmeden fazla internet götürüyor diyor.
Hayır.
Vurdum kardeş.
Adamsın.
<laughs> Ama Furkan kadar çok ölen bir adam yok.
Abi kurtuldum adamlardan, yine öldüm ya.
Üf.
Daha safe house. Gir gir. Hop. Benim için buralar safe house.
<laughs> Abi orası yalnız ileride nasıl bir safe house'a dönüyor biliyor musun?
Yo.
Ha, bilemez.
Abi bölümü hiç sniper kullanmadım ha. Oynadı sniper'ınız. Yardır yardır ha.
Shotgun mı Furkan?
Shotgun oğlum, shotgun.
Hı. Ya hay mermine ya. Oy. Oy. Where you off to? Bu da sana.
Helal.
Abiniz Akanzi ya.
Oğlum bir saattir vuramıyor adamı ha. Resurrection yardımlaşarak değil mi?
Aynen.
Sen götürüyorum gibi.
Hadi gelin.
Oğlum sen niye yardırıp gidiyorsun böyle ya bak.
Oğlum şu safe house nerede ha?
Fatih'i bekleyin ya Fatih.
Safe house. Ben Fatih'i yukarıdan korumak istiyorum. İzin veriyor musun?
<laughs> Ne işin var lan orada? <laughs>
Salak Furkan öldürmeseydim.
Yanınızdan zombi geliyor, ben görüyorum lan burada.
Aa.
Şu zombi Batuhan Kaplan'a benziyor lan.
Ah be.
Batuhan Kaplan'a bir şey hiç kimse benzemez.
<laughs>
Benzemez kimse sana Batuhan Kaplan.
Oha, zombi tasarımları aynı. Silin oyunu abi.
Kes lan. Niye sileyim? MP40.
Ya tarama şunları be. Sniper'la öldür.
Ya sniper neymiş ya?
Şunu al da abi. Sonradan skin çıkıyor.
<laughs> Adam zombi önünde ben şey topluyorum, mermi topluyorum. Mermi.
Alma onu Fatih, ben alacağım. Aa Fatih çok hızlı.
Oğlum siz nereye gittiniz lan?
Ya. Ya abi bu kız çıkmasın ya.
Yani aynen abi, bu kız çok kötü ya. Korkunç abi cidden. Evime gelse evime gelse tekmelerim abi.
Aşağıdan koşanlar geliyor. Aşağıdan koşanlar geliyor. Oğlum gelin şuraya, arkadan geliyorlar.
Gelsin lan. Çarpışırız lan, çarpışırız.
<laughs>
Koşan!
Yok abi.
Sen de yukarıdan koş Furkan.
Yok ben yaratık bulamıyorum.
Nerede abi koşanlar? Saçma yerlerden geliyor.
Ofansif oynayalım, benim gibi oynayalım bak.
Salak geliyor. Salak, arkadan hala gelenler var. Ama iki tane kaldı. Hala koşan geliyor.
Koşarken mi? Hala nasıl koşabiliyor?
Ha. Ha. Ha.
Kaç!
Oo ben aldım.
Atacak.
Oh.
İlk kez aldım. <laughs> Yine öldüm. Ölmedim.
Buradan 10 tane falan koşan geldi.
Çok kötü abi.
Birini siz aldınız sadece.
Helal Fatih, sen çok yakışıklısın. Hadi inelim aşağıya, hadi hadi.
Hadi yiyelim. Let's get the fuck.
10 tane koşan geldi, birini de siz alın be.
Yeah, all eyes on me.
Aa. Doğu'nun çıkışı yine süperdi ha.
Aa. Ver ben çıkayım.
Şurada.
Hadi. Nereden gidiyoruz?
Aa, safe house.
Hey.
Safe house değil mi?
Safe mi? Gelin oğlum, üçünüz de kapının önüne gelince açılır.
Ya yalan, öyle bir şey yok. Bak yanlış yere gelmişiz be.
<laughs> Hurafe burada oğlum hurafe. Hadi.
Ah sikik.
Oğlum nereye gidiyoruz?
Sikik. Kızın ağlama sesleri geldi ama. Furkan bu hareket sana gelsin.
Ya, ağlamayı takip et. Hadi.
İzle.
Oğlum herhalde yukarıda bir şey kaldı lan.
<laughs> O cover diye bir şey var değil mi? Özür dilerim.
He. Şu cover özelliğini kullansanıza bak, çok yararlı bir şey değil mi Furkan?
Yok. Herhalde abi oyunda çok
<laughs> Furkan benim yaptığım her şeyden korumaz mı şu an beni?
Yalnız ayı da yararlı.
<laughs> çok işe yarıyor bak.
<laughs> Yan yana gelelim Furkan.
<laughs>
Fatih sen de gel yanımıza. Aa, bomba.
Hayır.
Yo bana bir şey olmadı ki, Fatih'in attığı bomba işlemez. Iy, ıy, ıy, ıy.
Hadi abi nereye gidiyoruz? Mal mal işler yap.
Bence yukarıda bir şey var.
Aynen bence de.
O zaman check-in yapalım birader. Birader. Here, ori, hey, oy, oy, hey, oy, hey, oh.
Koş lan koş.
Neyi bıraktık acaba?
Oyun mekan.
Bir şahin parçası mı bıraktık? Yo.
Yok ya burada bir şey.
Allah burada beyler, gelin.
Ya. Ayı var mı ayı?
Allah. Her türlü.
Yeah.
O Fatih tepeleme.
Dead from above.
Oy.
Öl artık. Nasıl bir zombi çıktı? Bak Fatih sen gelip öldürürsen var ya saldırırım sana. Heh ben öldürdüm.
Yo ben öldürdüm.
Bana da yazdı valla.
Ortalarına landmine kurup kaçtım. Hadi biriniz deyin. Deyin şu landmine'a. Oy.
Landmine kurmuyor. Geri çek, geri çek onları. Geri çek. Oğlum geri çekilin.
Ya ben içlerine giriyorum. Ne geri çekeceğiz? Fatih falan yapmasın.
Ya oğlum landmine kurmuştum.
Ah be.
<laughs> Fatih'in landmine patlamadım.
Gelmediler ki. Safe house niye kapalı?
Oo, odaya bak. Odaya bak odaya. Aldım ya.
Aha, pentagram.
Ya kız.
Abi korkuyorum ben bundan.
Safe room.
Kız çok kötü abi.
Lee Enfield beyler.
Evet, bir safe room'a ve bir videonun daha sonuna geldik.
Walking Dead'de oynuyormuş Lee Enfield. Tamam.
Evet.
Bu espriyle bitirelim değil mi?
Arkadaşlar diğer videoda Furkan olmayabilir, onu baştan söyleyeyim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
On the next episode of AMC's.
The Path of Fatih.
On the next episode of AMC.
Şu an puan kastınız, ben sıfırım yalnız. Oğlum bak bende hiç kasma yok. Şeyde zoom'u ikinci zoom'u açtığımda kasma gibi şeyler oluyor tuhaf.
Aynen.
Koyuyorum.
Birader.
Ya kaç oğlum kaç salak. Puan alacağız kaç.
Kaçmam ulan, kaçmam ulan, kaçmam.
Kaç puan alacağız.
Kaçmam ulan.
Alın lan al. Siz ölün lan o zaman al.
At ulan at.
Ha ayı.
Al ayı geldi al. Ayıyı var dışarı çekin. Al yardım eden.
Çekin. Ah, yardım eden.
Ya ayı.
Ya ayı.
Ay ya, Fatih ölme abi.
Aytuğ
Ölürsen döverim seni.
Bizi kurtarman lazım benim.
Derererem.
Oğlum ben de niye Aytuğ'un ölüsünü gösteriyor? <laughs> Kendi ölümü göster.
Fatih sen binada mısın?
<laughs> Oğlum nasıl o kadar geri döndüm?